N F T deyince akla hemen onun adı gelir. Merhabalar, bugün sizlerle After Effects'te N F T bir animasyon projesi yapacağız. N F T'nin ne olduğundan kısaca bir bahsedeyim. Ondan sonra hemen N F T'mizi yapmaya başlayalım. N F T dijital bir varlığın benzersiz olduğunu ve bu nedenle de yerine başka bir varlığın geçemeyeceğini onaylayan blok zinciri adı verilen dijital bir deftere depolanan veri birimidir. E sonuç olarak dediğinizi duyar gibiyim. O zaman şu şekilde biraz daha bahsedeyim. N F T'ler dijital bir sanat eseri, dijital bir varlık olarak değerlendirebiliriz. Mesela şu an ekranda görmüş olduğunuz videolar benim OpenSea üzerinden sattığım kendi N F T'lerim. Görsellerini kendim hazırlamadım ama animasyonlarını ben yaptım. Bunlar benim olduğu için ben bunu sistemde artık benim sanat eserim, benim eserim olarak koydum. İsteyen bir kişi de gelip buradan belirlemiş olduğum değer karşılığında benden bunu satın alabilir. Daha sonra başkalarına da satabilir. İsterseniz yapmış olduğum bir tane video örneğini sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi beş saniyelik bir animasyon yapmışım ve bunu bir N F T olarak sistem üzerinden yayınlamışım. Son zamanlarda adından sıkça bahsedilen Cem Yılmaz'ın N F T'leri de şu an çok popüler. Şu şekilde çizdirmiş olduğu N F T'leri bu sistem üzerinden satışa çıkartıyor. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir N F T yüklemiş. Ben son baktığımda bu kadar N F T'si yoktu. Buradan güzel fiyatlara, güzel paralara da satılıyor. En son baktığımda bir tane N F T'sini beş Ethereum'a satmıştı. beş Ethereum demek bir Ethereum'un dört bin dolar olduğunu düşünürsek beş Ethereum yirmi bin dolar. Güzel para. Şimdi biz kendi N F T'mizi nasıl yaparız onu görelim. N F T'ler video olabileceği gibi ses ve görsel olarak da sistem üzerinde atılarak burada satışı yapılabiliyor. Ben video yapma taraftarıyım çünkü videolar daha çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden sizlerle de bugün After Effects'te bir N F T video yapacağız. Şimdi hız kaybetmeden sizlerle bir vektör bulabileceğimiz, özellikle ücretsiz bir vektör bulabileceğimiz Freepik sitesine gidelim. Ben buradaki çizimlerimi kendim yapmıyorum. Daha doğrusu yapamıyorum. El becerim o kadar iyi değil. O yüzden telifsiz olan herhangi bir vektör üzerinden, beğendiğim bir vektör üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. Şimdi bugün sizlerle bir köpek vektörü üzerinden bir N F T yapacağız. O yüzden buraya dog yazıyorum. Vektör diyorum ve daha sonra free diyorum. Bakalım şimdi burada nasıl köpekler varmış, köpek görselleri. Aslında şuradaki Shiba köpeğini kullanabiliriz. Kripto piyasasını takip edenler bilir. Bu aralar köpek coinler çok fazla ön planda. Belki biz de Shiba'dan biraz yürüyebiliriz. O yüzden bunu indirelim. Evet, vektörümüz indi ve vektörümüzü Adobe Illustrator programında açtım. Şimdi buradaki bütün elementleri kopyalıyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. altı yüze altı yüz piksellik ve buraya yapıştırıyorum.
Alt tuşuyla biraz geriye geldim. Biraz küçülteyim. Tam böyle ekranıma sığacak şekilde, çalışma alanıma sığacak şekilde bunu küçülteyim. altı yüze altı yüz piksellik şu şekilde bir görsel elde edelim. Şimdi bu N F T videomuzda köpekle ilgili neler olabilir bunu kısaca bir düşünelim. Mesela burada ben kuyruğunu oynatmayı düşündüm. O yüzden bunu kontrol X ile kesiyorum. Yeni bir layer oluşturuyorum ve kontrol B ile yapıştırıyorum. Daha sonra buradaki köpeği de bir arka plandan ayıralım. kontrol X ile kestim. Daha sonra kontrol B ile yapıştırdım. Şimdi kuyruğumuzun layer'ını bir alt layer'a alalım. Gördüğünüz gibi eski görünümüne sahip oldu. Şimdi ben bunu After Effects'te rahatlıkla animasyon verebilecek düzeye geldim. Daha sonra buradaki ağzını oynatmak istiyorum. Yani dilini böyle hafif içeri çekip sonra dışarı çekiyormuş gibi bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden buradan kontrol X ile kestim. Yeni bir layer oluşturup kontrol B ile yapıştırdım. Daha sonra kulaklarıyla da oynamak istiyorum. O yüzden kulaklarını da alayım. Şu şekilde içine giriyorum. Şunun hepsini seçtim. kontrol X ile kestim. Daha sonra geldim. Yeni bir layer oluşturdum. Yapıştırdım. Bunu da köpeğimin bir alt layer'ına aldım. Daha sonra diğer kulağımı da alayım. kontrol X ile keseyim. Tamam. Diğer kulağımın olduğu yere geldim. Yeni bir layer oluşturup oraya da yapıştırdım. Tamamdır. Başka bir şey yapmamıza gerek var mı diye bakıyorum. Gözlerini kapatıp açabiliriz. Onu da yapalım. kontrol X ile kestim. kontrol B ile yapıştırdım. Daha sonra diğer gözünü de alayım. kontrol X, kontrol B. Tamamdır. Şimdi bunu kaydedelim ve daha sonra After Effects programını atarak animasyonumuzu yapalım. kontrol S dedim. Daha sonra adına Shiba köpek dedim ve bunu kaydettim. Şimdi After Effects programımızı açalım ve animasyonumuzu verelim. Evet, After Effects'imiz açıldı. Şimdi yeni bir kompozisyon oluşturalım. Kompozisyonumuzun adına N F T diyelim. altı yüz piksele altı yüz piksel, tamamdır. OK diyorum ve çalışma alanım benim için oluşturulmuş oldu. Daha sonra yapmış olduğumuz Shiba vektörünü içeri almak için çift tıkladım. Shiba köpek adlı vektörümü içeriye import ettim. Composition layer size OK diyorum ve gördüğünüz gibi Shiba köpeğim gelmiş oldu. Aldım, çalışma alanıma layer'larımın olduğu yere sürükledim, bıraktım. Bu bir kompozisyon olduğu için bunun içine girmem gerekiyor. İçine girdim. Sürelerimi biraz kıstım. Şimdi animasyonlarımı vermek için bütün koşullar elverişli. Şu an animasyonumu vermeye hazırım. Şimdi ilk olarak kuyruğuyla başlayalım. Kuyruğuna geldim. Biraz yakınlaştım. Yalova'nın Y'sine bastım. Kuyruğumun odak noktasını, merkez noktasını biraz şu şekilde taşıdım. Çünkü oradan hareket etmesini istiyorum. Daha sonra tekrardan Selection Tool'umu aldım. Kuyruğumun layer'ına geldim. Rotation'ın R'sine bastım. Bir tane keyframe attım. Daha sonra biraz ileriye gittim ve kuyruğumu biraz yukarıya çıkarttım. Daha sonra biraz daha ileriye geldim. İlk layer'ımı kopyala yapıştırla yapıştırdım. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi kuyruğum biraz havaya kalkıyor ve iniyor. F dokuza bastım. Biraz daha böyle yumuşak bir hareket yapmasını sağladım. Sanki bu biraz hızlı olmuş gibi, hemen böyle acelesi varmış gibi olmuş. O yüzden bütün keyframe'lerimi seçtim. Alt tuşuna bastım. Biraz sündürdüm. Aralarını açtım ki animasyonum biraz daha yavaş olsun. Tamam, bu benim için gayet yeterli oldu. Şimdi beş saniyelik bir animasyon yapacağım için burada döngü işlemine çok girmeyi düşünmüyorum. O yüzden ortadaki keyframe'i kopyala yapıştırla bir daha kopyaladım yapıştırdım ve gördüğünüz gibi benim kuyruğum güzel bir şekilde hareket etmiş oldu. Tamamdır. İlk elementimiz tamam. Kuyruğu tamamladık. Şimdi gelelim kulaklarına. Şimdi kulaklarımızı nasıl oynatabiliriz? Hemen onu yapalım. Buradan Puppet Tool'umu aldım. üç tane nokta attım. Tamam. Şimdi kulağım seçiliyken klavyedeki Urfa'nın U'suna bastım. Burada puppetlerin atmış olduğum keyframe'ler geldi. Daha sonra biraz ilerlettim. Şu şekilde. Şuradaki kulağımın Puppet Tool'unu seçtim. Şöyle. Tamam. Yani şöyle indirmiş oldum kulağını. Tamam. Şimdi ilk keyframe'lerimi tekrar kopyaladım. Çünkü eski konumuna tekrar gitmesini istedim. Böyle gördüğünüz gibi kulağını da oynatmış olduk. Yine biraz sürelerini açabiliriz. Hepsini seçtim. Alta basarak biraz sündürdüm. Şöyle. Çok yavaş oldu. Biraz hızlandırabilirim. Biraz daha hızlansın. Aslında herhalde ilk yaptığım noktaya geri geldim. Şimdi diğer kulağıma da aynı işlemlerini yapayım. Selection tool'umu aldım. Diğer kulağım şu olması lazım. Evet, daha sonra tekrardan puppet'i aldım. üç tane nokta attım. Tamam. Şimdi tekrardan U'ya bastım. Diğer kulağımla aynı süreler olması için diğer kulağımın aşağıya indiği konuma geldim. Daha sonra buradan diğer kulağımı seçtim. Puppet'i seçtim. Şu şekilde biraz indirdim. Şunu da çekeyim şöyle biraz. Tamam. Daha sonra diğer kulağımın yukarı çıktığı kısma geldim. İlk keyframe'leri kopyala yapıştırla yapıştırdım. Gördüğünüz gibi kulakları da güzel bir şekilde oynatmış olduk. Şimdi burada şuradaki dört tane keyframe'i kopyalayıp yapıştırırsam burada aynı işlemleri yapmaya devam ederiz. Şunları da kopyala yapıştır yapayım. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Hatta bir tane daha yapabiliriz. Bir tane daha. Şu dört taneyi kopyalayayım. Aynı şekilde diğer kulağımı da kopyaladıktan sonra tamam, güzel bir şekilde oldu. Şimdi gelelim göz kırpma işlemine. Göz kırpma işlemini maskeleme yöntemiyle yapabiliriz. Şuradan stroke'umu kaldırayım. Bir tane iç renk vereyim buna. Fark etmez bu renk. Şu şekilde gözümün üstüne bir tane dikdörtgen çizdim. Bunun odak noktasını ortaya almak için Alt Ctrl Home'a bastım. Gördüğünüz gibi ortaya geldi. Şimdi bunun rotation ile biraz oynayalım. Yani gözümüzde böyle yatayda orantılı olması için şu şekilde gördüğünüz gibi çevirdim. Daha sonra gözümü buna maskeleyeyim.
Şimdi gözümüzü bir bulalım. Gözümüz layer yediymiş. Layer yediyi seçtim. Buna dedim maskele dedim. Tamam. Şimdi bu maskemizi şu şekilde açıp kapattığımızda sanki göz açılıp kapanıyormuş gibi bir görüntü elde edeceğiz. Hatta biraz daha şöyle yatırabilirim. Bir bakalım oluyor mu olmuyor mu? Şimdi scale'in S'sine bastım. Daha sonra biraz ilerlettim. Geldim şöyle gözümü kapattım. Daha sonra tekrardan ilk keyframe'imi kopyaladım, yapıştırdım. Bakalım şimdi. Evet, oldu gibi sanki. Biraz daha şöyle hızlı yaparsak. Blink blink. Evet. Tamam. Şurada biraz daha indirebiliriz aslında. Tamamen kapanmasını sağlayabiliriz. Biraz yaklaşayım. Şöyle. Tamam. Tamam. Güzel oldu. Şimdi diğer gözümüze de aynı şekilde yapalım. Ona da bir maske yapalım. Hatta şu maskemizi kopyala yapıştırla yapıştırdım. Açayım. Şuraya getireyim. Diğer gözümüzde layer sekiz mi? Evet. Bunu da layer sekizin üzerine aldım. Dedim ki bunu maskele. Tamamdır. Evet, maskeleme işlemini yaptıktan sonra bakalım nasıl olmuş. Evet, iki gözümüz de aynı anda açılıp kapanıyor. Buradaki maskemizi kopyala yapıştır yaptığımız için diğer maskemiz de aynı şekilde scale animasyonu gelmiş oldu. O yüzden iki gözümüz de aynı anda kapanıp açılır bir şekilde oldu. Şimdi gelelim ağız kısmına. Ağza tıkladım. Scale'in S'sine bastım. Burada bir küçültme işlemi yapacağım. Sanki böyle biraz dilini içeri çekiyormuş gibi. Şöyle bir bakalım. Tamam. Daha sonra ilk keyframe'ine tekrar, yani ilk boyutuna tekrar gelmesi için ilk keyframe'i kopyaladım, yapıştırdım. Tamam. Daha sonra bu işlemi birkaç saniye sonra tekrar yapmasını istediğim için aynı keyframe'lerimi kopyaladım, yapıştırdım. Bir bakalım. Tamam. Hatta sürekli bu işlemi yaptırabiliriz. Yani şöyle biraz arasını uzatayım. Tamam. Şuraya geleyim. Şu iki keyframe'i kopyala yapıştır. Devam edeyim. Kopyala yapıştır. Devam edeyim. Kopyala yapıştır. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sürekli böyle dilini çıkartıyor ve geri içeri sokuyormuş gibi bir görüntü elde ettik. Hatta şuraya da aynı şekilde kopyala yapıştır yaparsam beş saniyelik bir video olacağı için gördüğünüz gibi böyle bir görüntü elde edebiliriz. Göz kırpma işlemini de aynı şekilde aralıklı olarak tekrarlatabiliriz. İki gözü de böyle yapalım. Hatta aralarını biraz açalım. Şöyle şurada iki tane daha kırparsa bu işi kurtarırız. Şimdi şöyle uzaktan bir izleyelim köpeğimiz nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi tatlı bir Shiba köpeğine animasyon vermiş olduk. Bence gayet güzel bir animasyon olmuş oldu. Şimdi bir dış kompozisyonumuza çıkalım. Şuradan sürelerimizi biraz kısalım. beşinci saniyeye gelelim ve Niğde'nin N'sine basalım. Yani biz render alırken, çıktı alırken sadece şu kadarlık beş saniyelik bir alanı render alacağımızı After Effects'e belirtmiş olduk. Daha sonra File, Export ve Media Encoder diyerek bunu encoder'la çıktısını alalım. Çıktıyı aldıktan sonra bir de videomuzu izleyelim ve bu videomuzu burada bitirelim. Evet, N F T projemizin çıktısı hazır. İsterseniz bir izleyelim nasıl bir animasyon yapmışız.
Gördüğünüz gibi beş saniyelik güzel tatlı bir Shiba köpeğinin animasyonunu yapmış olduk. Bunu OpenSea sitesi üzerine nasıl yükleriz ve bu N F T'yi nasıl satışa çıkarabiliriz? Bunlarla ilgili YouTube'da pek çok video mevcut. İsterseniz benim sevdiğim ve beğenerek takip ettiğim bir kanal var. Onu da aşağıya eklerim. Oradan da bir N F T sisteme nasıl yüklenir ve nasıl para kazanmaya başlayabilirsiniz, onu adım adım inceleyebilir ve sizler de uygulayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenceli ve kaliteli bir vakit geçirmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve videoyu da beğenirseniz ayrıca mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.